Dizinin yeni bölümünde Songül şimdilik kurtulsa da Cavidan ileriki bölümlerde bütün gerçekleri hepsini hatırlayacak. Ve Songül'ün kendisine zarar verdiğini söylese de Songül her şeyi inkar edecek. Fakat Cemre en son Songül ile Talaz'ı bir arada gördü. Tabi bunu da Feride'ye anlattı. Ve Feride Songül'ün peşine düşüp neler çevirdiğini hepsini çözecek. Çünkü Melike Hanım da Songül'ün kazağındaki kan izini gördü. Ve bunu Feride ile paylaştı. Tabi Feride de Cavidan'ın bu kazada Songül'ün de bir parmağı olduğunu anlayacak. Ve ileriki bölümlerde Songül'ün gerçek yüzü ortaya çıkacak. Emir ise Feride sayesinde annesi Cavidan'ı affetti ve konağa getirdi. Tabi Cavidan'ın konağa gelmesiyle Songül tekrar Cavidan'ı konaktan göndermek için elinden geleni yapacak. Fakat Feride Cavidan'a hiçbir zarar gelmemesi için her zaman Cavidan yanında olacak.